Koyduğum nokta belki son. Ben bunu bilemem, aynı bom gibi gelir sana belki de aynı ton. Dibi delik gelebilir ama aynı fon. Kendini bilemez montofon. Monoton yaşar hep al aynı don. Anlatırım ben derdimi yalnız ey bebeğim mikrofon. Şimdi bu bana bir bakınız haydi. Muamelesi kesebilir asi ve de Muhammed Ali gibi gelir asi. Bana bak beni gör ve de ölme asi. Sesim hep duyulur tepeden bariton. Mekanım olabilir her anadon. Yanıma gidenin canına girecektir ey bebeğim mikrofon. Oh, bunu ben bunu sen şunu ben onu sen günü ben günü sen. Fenomen olacak dolacak her gel menemen kıvamı balçık gelemem. Elemem dostumu göremezsem düşmanı postunu geri seremezsem. Rüzgar gibi esemezsem veremezsem kalbimi geri gelemezsem. Sen beni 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 yüreğimi göremedin kendini beni beni yamacıma gelemedin amacına varamadın her yeri karaladın barışta yarıladın acımadın aldın. Rüyalara daldın bal arası gök arası İstanbul Kalemar okulundan çıktı en baba rap işte başına darısı. Mama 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 mikrofonunu getirsene bana baksana laklık etme sakın ha sen beni dinle kelimelerimi kilometrelerce milimetrik hesaplarla yazdıma. İhtiyacınız var mı yardıma? Hatalı rhyme'lar fatal.